Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getiriniz efendim. Bugün sizlerle birlikte e, sevgili izleyiciler, Galatasaray futbol takımımızın yirmi beşinci şampiyonluğu ve beşinci yıldıza e, ulaşan Galatasaray futbol takımımızın beşinci yıldız ve yirmi beşinci şampiyonluk serüvenini özel olarak değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Galatasaray futbol takımımız hem e, on dokuzuncu <clears throat> Ziraat Türkiye Kupası ve yirmi beşinci şampiyonluk ve beşinci yıldız e, şampiyonluğumuzdan dolayı ve çifte kupa e, zaferinden dolayı Galatasaray futbol takımımızı e, canı gönülden ve yürekten tebrik ediyorum. Gerçekten çok önemli ve değerli bir başarıya imza attık. Okan Buruk da üç yıl üst üste Galatasaray'da şampiyon oldu. E, gerçekten rekor üstüne rekor kırarak inanılmaz bir başarıya imza attı. Yani Okan Buruk ilk geldiğinde bu kadar, belki de kimse bu kadar şampiyon olacağına, Galatasaray'da bu kadar, özellikle Türkiye Ligi'nde yani Süper Lig'de bu kadar başarılı olacağına çok fazla kişi inanmıyordu diyebiliriz. Ama Okan Buruk gerçekten çok büyük bir başarıya imza attı. Galatasaray'da üç, toplamda dördüncü kez e, lig şampiyonluğuna uzandı. Biliyorsunuz iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda da e, Rams Başakşehir'i şampiyon yaparak Anadolu e, Kulübü'nde şampiyon olan e, teknik direktörler arasına ismini yazdırmıştı Okan Buruk. E, Süper Lig'deki altıncı şampiyonu e, çıkarmıştı. altıncı şampiyon da e, Medipol Başakşehir olmuştu Bursaspor'dan sonra. E, bakıldığı zaman gerçekten e, yani <clears throat> özellikle e, takımımızın bu sezon yaşadığı kırılma anları oldu, kötü oynadığımız maçlar oldu, puan kaybettiğimiz maçlar oldu. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nden elenme e, durumumuz, ardından Young Boys mağlubiyetleri, A Z Alkmaar e, yenilgisi, Avrupa Ligi'nde Dinamo Kiev maçı, Ajax maçı, e, Rigas maçı, Elfsborg maçı, zorlandığımız maçlar, Beşiktaş mağlubiyetleri. Hani bu e, şampiyonluk çok anlamlı ve değerli bir şampiyonluk. E, Galatasaray'ın bu şampiyonluğunda pes etmeme, e, mücadele, hırs, e, azim, gayret, yani her e, şampiyonluğun ayrı bir hikayesi, ayrı bir e, destanı yazılır, hikayesi yazılır, öyküsü yazılır. Ama yirmi beşinci şampiyonluk daha farklı bir durum. Yani <clears throat> yirmi beşinci şampiyonlukta Galatasaray futbol takımımız e, gerçekten hem e, saha içiyle uğraştı hem saha dışındaki işte Fenerbahçe yöneticileri Ali Koç, Acun Ilıcalı'nın açıklamaları, Jose Mourinho'nun her maç sonrasında e, Galatasaray'a sataşmalarıyla uğraşmak zorunda kaldı. Yani aslında Galatasaray saha dışına çekilmek istendi. Sezon başından bu yana da hani şunu söyleyebiliriz. İşte Mourinho önderliğinde Fenerbahçe her maç sonrasında işte Galatasaray sert açıklamalar, Dursun Özbek'e yönelik e, Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun tehdidi, ardından e, Okan Buruk'a verilen cezalar, Galatasaray'a verilen cezalar, Fenerbahçe'ye verilmeyen cezalar, Fenerbahçe'ye verilmeyen kırmızı kartlar. Yani biz bunları konuşmadık ama e, işte e, bakıldığı zaman Fenerbahçe tarafından e, Galatasaray'ın kullandığı konuşuldu, yapı olduğu konuşuldu ama e, yapının kime hizmet ettiğini, yapının kime çalıştığını sezon boyunca gördük. Yani e, hiçbir zaman ben şunu defalarca söylüyorum. Futbolun hiçbir yerde adaleti yok. Futbolda adalet aramayacaksınız. Futbolda adaleti bulamazsınız. E, adalet nerede var? Adalet Allah'ın adaleti var. Allah'ın adaletiyle bugün, ilahi adaletle bugün Galatasaray şampiyon oldu. Hak ettiği için şampiyon oldu. Mücadele ettiği için şampiyon oldu. Saha içindeki e, performansıyla, saha dışındaki aile ortamıyla, e, saha dışındaki e, o birbirine olan oyuncuların sevecen tavırlarıyla bu yirmi beşinci şampiyonluk geldi ve beşinci yıldız geldi. Yani onların hayalleri bizim gerçeklerimiz. Yani onlar hayalde olan beş yıldızlı sahte formayı e, armasına takarken biz orijinal beş yıldız, kendi alın terimizle kazandığımız, kendi hak ettiğimiz bir şekilde şampiyon olduğumuz sezonda orijinal ve e, gerçek beşinci yıldızımızı takacağız. Hani Fenerbahçeliler şunu diyor: bin dokuz yüz elli sekiz öncesi şampiyonluklar. bin dokuz yüz elli sekiz öncesi şampiyonlukları ben görmedim, ben yaşamadım ve bilmiyorum. Ve böyle bir e, statüde e, normal bir durum değil. Yani neden normal bir durum değil? O dönemki şampiyonlukları e, belki benim dedem bile bilmiyor. Yani Galatasaray'ın şampiyonluğunu veya Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu o dönem yaşayan insanlar bile bilmiyor. Sen böyle bir durumdayken bin dokuz yüz elli sekiz öncesi şampiyonlukları isteme hakkına sahip değilsin. Böyle bir kural ve kaide yok. Ama işte buna e, federasyon da karşı çıkmıyor. İşte Fenerbahçe istediği gibi formasına beş yıldızı takıyor. İstediği gibi işte yirmi sekiz tane şampiyonluğumuz var. Galatasaray'dan öndeyiz, Galatasaray'dan şöyleyiz. E be güzel kardeşim, Galatasaray'dan öndesiniz de madem on yıldır neden şampiyon olamıyorsunuz? on bir yıldır neden şampiyon olamıyorsunuz diye adama sorarlar. E, neyse bu konulara girmek istemiyorum. Özellikle Victor Osimhen'in bu sezona damga vurduğunu hem saha dışındaki karakteriyle hem saha içindeki e, performansıyla, arkadaşlarına olan e, saygısı ve sevgisiyle, e, Galatasaray taraftarıyla kurduğu aidiyet ve e, bağ itibariyle e, Osimhen e, gerçekten e, Galatasaray adına e, inanılmaz bir transfer. Allah'ın bize bir lütfu diyebiliriz Osimhen. Yani e, böyle bir transferi yaptığımız için, e, bu transferde emeği geçen, bu şampiyonlukta emeği geçen, başta Victor Osimhen olmak üzere başkanımız Dursun Özbek, teknik direktörümüz Okan Buruk, büyük taraftarımız olan Galatasaray taraftarı, on ikinci adam olarak nitelendirdiğimiz Galatasaray taraftarı ve e, camiasına teşekkür ediyorum. E, tabii e, ligde e, bazı maçlarda işte Eyüpspor maçı, Kasımpaşa maçı, Hatayspor maçı, e, iki Kasımpaşa maçı, bir Hatay maçı, bir Fenerbahçe maçı ve e, bir tane de Eyüpspor maçı olmak üzere toplamda beş e, beraberliğimiz var. Bir de mağlubiyetimiz var. Tabii o Beşiktaş derbi maçlarını maalesef bu sezon bir türlü iyi oynayamadık. Hani iki bir kazandığımız maçta bile ilk yarıdaki Rams Park'ta iki bir kazandığımız Osimhen ve Sanchez'in golleriyle iki bir kazandığımız maçta bile oyunu domine edemedik. Yani bu sezon Beşiktaş bizlere karşı daha iyi bir futbol oynadı ve o maçlarda galibiyet hak etti. Ama bizim en büyük dönüm noktalarımızdan birisi de tabii ki de Fenerbahçe kupa maçı. Yani Galatasaray'ın şampiyonluğun kırılma noktalarından biri Kadıköy'deki üç birlik e, galibiyetimizle beraber Beşiktaş derbi mağlubiyetinin hemen ardından Fenerbahçe derbi galibiyeti. Eğer orada Galatasaray iki e, mağlubiyet üst üste yaşamış olsaydı belki de e, şampiyonluk adına kırılma noktaları yaşayabilirdi. Yani şampiyonluktan kopabilirdi, yarıştan kopabilirdi. Ama Galatasaray ne yaptı? Fenerbahçe derbi deplasmanında doğru bir strateji, doğru bir oyun, doğru bir sistemle e, şampiyonluğa uzandı. E, gerçekten e, Galatasaraylı olmaktan, Galatasaray'ı tutmaktan e, çok mutluyuz, onurluyuz, gururluyuz. E, bunu da her zaman defalarca e, dile getiriyorum. Dile getirmekten de hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. E, on bir yıl, e, on bir yılda Fenerbahçe'nin şampiyon olamadığı bir on bir yılda sadece bir kupa aldığı e, dönemde Galatasaray beş günde iki kupa aldı. Yani beş günde iki kupa aldı ve bu kupalar da çok anlamlı ve değerli kupalar. En çok Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu olan Galatasaray. Ligde en çok e, şampiyon olan takım Galatasaray. Avrupa'da kupa getiren ilk ve tek Türk takım Galatasaray. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan ilk ve tek takım Galatasaray. Yani bakıldığı zaman gerçekten ilkleri ve enleri e, yapmayı başaran e, bir Galatasaray var.
E, bu şampiyonluğu doyasıya hak ettik. Bu şampiyonluğu e, doyasıya kutlamamız lazım ki kutlayacağız. E, Yeni Kapı'da da kutlamalar olacak Göztepe maçının hemen ardından. E, biliyorsunuz lig devam ediyor. Şampiyon olduk ama lig devam ediyor. Tabii ki de en büyük hedefimiz iki, kalan iki maçı da kazanarak doksan beş puanla e, şampiyonluğumuzu taçlandırarak sezonu tamamlamak en büyük arzumuz ve dileğimiz. E, bakıldığı zaman dediğim gibi Fenerbahçe e, maçı kırılma maçıydı. Yani Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçı Galatasaray'ın e, çıkışa geçtiği, Fenerbahçe'nin de çöküşe geçtiği e, bir maçtı tabiri caizse. Ve bununla beraber e, bakıldığı zaman e, gerçekten çok böyle inanılmaz e, iyi oynadığımız e, maçlar da oldu ama kötü oynadığımız maçlarda Osimhen'in bizleri ne kadar e, kurtardığını gördük. İşte bir Kasımpaşa örneği mesela üç üç berabere kaldığımız, puan kaybettiğimiz maçta iki bir geriye düşmemize rağmen üst üste gelen goller, Osimhen'in attığı gol. E, ardından e, bakıldığı zaman Alanya maçı bir sıfır gerideyiz. E, kendi kalesine atıyor e, Leroy Fer. E, bildiğim kadarıyla Leroy Fer olması lazım. Diğer taraftan da e, diğer galibiyet golümüzde Osimhen atıyor ve Alanya'dan galip geliyoruz. Ardından diğer maçlara baktığımızda aynen bu şekilde. Hani Osimhen'in Rize maçında, Alanya maçında Galatasaray'ı ipten aldığını, Galatasaray'ın belki de en kötü oynadığı maçlardan birisi diyebiliriz. Alanya ve Rize maçları. Ama bu maçlarda işte maskeli kahraman, e, maskeli e, şovmenimiz Osimhen sahneye çıktı ve Galatasaray'ı ipten aldı ve şampiyonluğundaki en büyük e, parametrelerden biri de e, Osimhen. Tabii ki de şampiyonluk kutlamalarını en son oynadığımız Kayserispor maçında da üç sıfır yendiğimiz maçta yirmi beş gol atarak e, Mauro Icardi'nin e, gol kralı olduğu dönemdeki gol sayısını yakaladı ve toplam genel gol sayısını da otuz altıya çıkararak Mario Jardel'in gol rekorunu kırdı. E, ve Muslera da on dokuz kupa kazandı. Fenerbahçe'nin ligdeki kupa şampiyonluğu kadar Fernando Muslera'nın Galatasaray'da kupa şampiyonluğu var. Yani düşünün, bir oyuncu bir takımın kupa e, sayısının e, sayısına eşit bir seviyede. Yani e, Fernando Muslera'yı zaten on dört yıl büyük bir emek, büyük bir çaba, o da e, onurlandırıldı. Yani penaltıda özellikle Morata'ya ve Osimhen'e teşekkür etmek lazım. Belki Morata atabilirdi. Belki Osimhen orada diyecekti ki ben atayım. Yani e, işte yirmi altı olsun gol sayım ama Osimhen'de böyle bir olay yok. Yani sıfır ego, sıfır bencillik. E, Ardından e, hiç kendini beğenmeyen, e, sadece takım arkadaşlarını öven, takım arkadaşlarını her zaman e, ön plana çıkaran, kendisini ön plana çıkarmayan ama aile hayatına baktığımızda dramatik bir aile hayatı olan, işte su satarak e, yaşama başlayan, yani hayatını geçir, e, hayatını yaşamak zorunda kalan, arabalarda, arabaların önüne geçerek su satarak e, hayatını sürdüren, e, ekmek parası kazanmaya çalışan bir çocuktan şu an itibariyle yirmi beşinci kez şampiyon olan takımın en büyük parçalarından, logolarından biri olan ve yirmi beşinci şampiyonluğumuzu yirmi beş golle, bakın ne kadar tesadüf, yirmi beşinci şampiyonluk, yirmi beşinci gol ve iki bin yirmi beş yılı, gerçekten bunlar tesadüf ötesi, ötesi durumlar. Hani o yüzden dolayı Osimhen'i ve Galatasaray camiasını, taraftarlarımızı tebrik etmek lazım. Tabii bir oyuncu üzerinden de değerlendiremeyiz. Barış Alper Yılmaz da çok kritik maçlarda goller attı. Ardından Yunus Akgün de bu sezon kariyer sezonunu yaşadı. Aynı şekilde e, Lucas Torreira da en golcü sezonunu yaşadı. Yani Galatasaray'da bu sezon kariyer sezonu yaşayan oyuncular sadece Victor Osimhen'le sınırlı değil. Lucas Torreira, e, Lucas Torreira, e, Davinson Sanchez, Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz, e, her oyuncumuz neredeyse e, şampiyonlukta katkı sağladı diyebiliriz. E, Jelert'in bile Galatasaray'da bu sezon golü var. UEFA Avrupa Ligi'nde Molde maçında, e, Malmö maçında pardon. E, o yüzden dolayı yani e, bu e, sezonda tabii ki de yanlış transferlerimiz olmadı mı? Oldu. Frankowski'yi eleştirdik, Cuesta'yı eleştirdik, Jelert'i eleştirdik performansından dolayı. Galatasaray'a fayda sağlamamasından dolayı, ama onlar da Galatasaray'da şampiyonluk yaşadı ve o mutluluğu yaşayan isimlerden bir tanesi oldu. Yani geneline baktığımızda kısacası Galatasaray şampiyonluğu sonuna kadar hak etti. Sahada mücadele etti. Bu, e, bu şampiyonlukta mücadele var. Bu şampiyonlukta hırs var. Bu şampiyonlukta azim var. Bu şampiyonlukta gayret var. Bu şampiyonlukta inanç var. En önemli olan şey inanç. Kendinize inanıyorsanız e, inanç başarının yarısıdır derler ve Galatasaray da bunu başardı ve şampiyon oldu ve şampiyonluğundan dolayı tebrik ediyorum. Bizler de bu videomuzda Galatasaray'ımızın yirmi beşinci şampiyonluğunu konuştuk. Şampiyonluk serüvenini değerlendirdik. Böyle güzel ve özel Galatasaray'ımızın yirmi beşinci şampiyonluğuna özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilirsiniz. Bu videomuz yarın Osman Burak Çelik adlı üçüncü YouTube kanalımda olacak. Böyle güzel ve özel yirmi beşinci şampiyonluğumuza ve beşinci yıldızımıza özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.